Manşete hoş geldiniz. Nelson Mandela'nın sözüyle açıyorum bugün manşeti. Dünyanın en güçlü silahı eğitimdir diyor. Bununla dünyayı değiştirebilirsiniz. Hani siz diyebilirsiniz ki büyük Türk düşünürü Cem Yılmaz eğitim şart diyerek bunu iki kelimede toparlamış. Bu daha kapsamlı bir tarif. Nelson Mandela, Mandela, Mandela'nın tarifi. Nasıl olmasın ki? İşte sosyal ağlarda çokça paylaşılan bir görüntü. Ülkü Ocakları Afyonkarahisar İl Başkanı Oğuz Kağan Diler. Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Tınaztepe Erkek Öğrenci Yurdu'na, yurdunda törenle karşılanıyor. Yurdun güvenliği elini sıkıyor. Yürürken adeta sağını solunda böyle ülkücü işaretli gençler e, selamlıyor. Ve bu şekilde yanındaki adamlarıyla birlikte yurda giriş yapıyor. Sonra ne yaptıysa yaptı, önemli değil. Kurtlar Vadisi Pusu devam ediyor derken kastettiğim bu. Kurtlar Vadisi Pusu devam ediyor. Eğitim evet önemli ve Türkiye'de çapulcu takımı, siz onların çapulcu olduğunu veya cahil olduğunu düşünseniz de oradan yürüyerek bir şeyler bina ediyor ve sonraki toplumu dizayn ediyor maalesef. Onun için bir kere daha hatırlatalım Nelson Mandela'nın lafını. Dünyanın en güçlü silahı eğitimdir. Bunu kullanarak dünyayı değiştirebilirsiniz. Mandela örnek bir yaşam sürdü, vefat etti, ayrı bir konu. Fakat e, bu söz değişmedi. Bu söz yaşıyor, devam edecek. Bana göre hafta sonunun en önemli gelişmesi Ürdün'ün kuzeyindeki Amerikan üssünün vurulması ve üç Amerikan askerinin ölmesiydi. Amerikan bu Amerika bu saldırının arkasında İran var dedi. Saldırıyı gerçekleştiren e, Irak'ta bir Tugay, e, Irak Hizbullah Tugayları. Fakat vekalet savaşları yürüyor. Yani bir takım devletler bir takım Tugaylar veya örgütler veya çetelerle iş tutuyor. Amerika böyle dedi ve belli bir zamanda buna karşılık vereceğiz dedi Başkan Biden'ın ağzından. İran son dönemde artan e, hareketlilikte e, başı çekiyor. Suriye, Irak, Lübnan, e, Yemen e, cephelerinde ve Orta Doğu'da düşük yoğunluklu bir savaş devam ediyor. Maalesef Türkiye bunlarla ilgilenmiyor. Bambaşka bir goygoyun peşinde. İşte B B C'den getirdim, kestim. E, Amerika kırk F on altı jetinin Türkiye'ye verilmesini onaylamış. Şimdi bununla ilgili bilgiler de çok fazla doğru aktarılmıyor, doğru verilmiyor.
Namık Tan, eski Amerika Büyükelçisi, C H P'de siyaset yapıyor. Diyor ki uçakla New York'a koşturuldu ıslak imzalı belge ve F on altı satışının önündeki engel böyle kalktı. Yani bir yönüyle Amerikan makamları F on altı konusunda Türkiye'nin verdiği söze güvenmediler ve bunun belgesini de görmek istediler. İkincisi, yani Türkiye'den çıkan karar haber oldu, ajanslar geçti, buna da itimat etmediler. Ee, dünyaya ayar verirken ayar verilen ülke demiş ama e, Ergun Babahan e, New York Times'tan alıntıladığı haberde kongre üyelerinin dışişlerinden e, Ege Denizi'nde Yunan ordusuyla gerginliği azaltma taahhüdü istemişler ki bunu da Ergun Babahan Ege'de artık hava ihlali yapmayacağı sözü istendi Türk tarafından deniyor. Yani biz size F on altıyı satıyoruz. Aynı şekilde o kadar F otuz beşi daha güçlü ve F on altının üç katı fiyata satılıyor. Daha gelişmiş bir teknoloji. Herkes şu anda F on altı, F otuz beşi uzmanı oldu. O uzmanlara havale ediyorum bu bahsi. Fakat mühim olan şey şu. Bir, Türk tarafına güvenmeyip ıslak imzalı belge istemeleri. İki, bunu Yunanistan'da uçurmayacak şey, Ege Denizi'nde uçurmayacaksın. Yunanistan'la it dalaşı yapmayacaksın diye de bir taahhüt alıyorlar. Yani Mavi Vatan falan da bir yönüyle e, hikaye olmuş oldu. Serdar Kılıç, eski büyükelçi, üsluba da bakar mısınız? Yani Namık Tan orada etraflıca bir şey yazmış. Bu da işte şu anki Ankara'nın üslubu. Onay belgesinin aslının Washington'a gönderilmesi üyelik süreci çerçevesinde yapılmıştır. Herkes bilmeyebilir bilmem ne filan. Yani doğruluyor fakat yani üsluba bakar mısınız? Böyle bir kabadayı bir üslup, böyle bir üst perdeden bakan filan. Ömer Murat lafı ortadan söylemiş. Bir gün bu iktidarın Türkiye'nin sadece milli servetlerini değil, çıkarlarını da haraç mezat sattıkları anlaşılacak diyor. Şunu öteden beri söylüyoruz. Erdoğan en önemli ulusal güvenlik problemi. Neden? Çünkü o kadar açık verdi ki bununla kendisine şantaj yapılabilecek durumda. İşte bir buçuk milyar dolar mıdır, iki buçuk milyar dolar mıdır S dört yüz alındı ve onun bedelini ödüyor Türkiye. Öbür tarafta yani Rusya ayrı bir kart açıyor, Amerika ayrı bir kart açıyor, NATO ayrı bir kart, kart açıyor, Avrupa ülkeleri ayrı bir kart açıyor filan. Yani Rahip Brunson olayında ekonomini mahvederim, çökertirim demişti. Böyle bir aptal olma diye mektup yazmıştı Amerika Başkanı Trump. Onu da sineye çektik. Bugün o mektup Trump'ın e, müze haline getirdiği kendi e, yerleşkesinde veya konutunda duvarda asılı.
Şimdi dönelim hafta sonunun diğer önemli bir gündem maddesi de e, kilise saldırısıydı. E, İki saldırganın kiliseye geldikleri, daha öncesinde keşif yaptıkları anlaşılıyor. Belli ki işte Polonya menşeli bir arabayla gelmişler. Arabada bu ve işte gerek e, kilisenin içinden gerekse kapısından çekilen görüntüler son derece rahat tavırlarla planlı bir saldırı gerçekleştirdiklerini gösteriyor. Bir iki konu dikkatten kaçırılıyor. Benim ekleyeceğim şey şu. Bir tanesi, yani daha fazla kişiyi öldürebilirlerdi, öldürmemişler. Daha fazla kişiye saldırabilirlerdi, saldırmamışlar. İkincisi, öldürdükleri, hayatını kaybeden Tuncer Murat Cihan o kilise cemaatinden değil ve zihinsel özürlü biri olduğu ailesi tarafından ifade ediliyor ve bir rivayete göre ilk defa gittiği, bir rivayete göre de iki aydır devam ettiği söyleniyor kiliseye. Ve son görüntülerde, yeni yayınlanan görüntülerde saldırganların, yani kiliseye sonradan geldiği ya da geç geldiği, saldırganların da ona kapıyı açtığı görülüyor. Ve içeri girer girmez de saldırganlar da arkasından giriyorlar ve ona hedef gözeterek öldürüyorlar. Yani seçilmiş bir isim de değil. Fakat saldırganlar bir iki ateş açtıktan sonra birkaç saniye içerisinde yapacaklarını yapıp gidiyorlar. Ee, daha fazla kişiyi öldürebilirlerdi, daha fazla e, kurşun harcayabilirlerdi. İki kişiler e, keşif yaptıkları, hazırlıklı oldukları anlaşılıyor. E, her şey planlı. E, sadece bununla yetinmişler. Bu kadarla bırakmışlar. Yani ucuz atlattık, verilmiş sadakamız varmış gibi bakabilir insanlar veya o kilise cemaati de böyle bakabilir. Fakat olaya bağımsız gözle baktığınızda evet, bu bir terör saldırısıdır, planlı bir saldırıdır, bir cinayettir, katliamdır, kar maskeleri, şu bu keşifler, hedef gözeterek ateş etme. Fakat e, ölüm sayısının, yani öldürülecek kişi sayısının sınırlandığı ve sadece bir ses getirmek amaçlı bir saldırı düzenlendiği anlaşılıyor. Dikkat ederseniz deminden beri bu konuyu konuşurken IŞİD veya DAEŞ demedim. Ama Türkiye makamları böyle söylüyorlar. Tacik ve Rus asıllı oldukları belirleniyor. İşte efendim yakalanmışlar, muhtemelen irtibatları ortaya çıkarılır ileride öğrenirsek. Çünkü Türkiye'de bu saldırılar oluyor, sonra kimse üzerine gitmiyor. Gazeteciler de takip etmiyor ama Türkiye makamlarının, İçişlerinin ve polisinin verdiği bilgi bunlar IŞİD'liydi diyor. O da onların ifadesi. Dolayısıyla bütün bunların hepsine gerçekten serin kanlılıkla bakmak lazım. Ama orada Hale Gönültaş'ın, ki bu yaptığı haberlerle de çok hışma uğramış, tehditlere maruz kalmış bir gazeteci, artı gerçekte yaptığı IŞİD dizisi önemli.
IŞİD Türkiye dördüncüsünü yayınlıyor ki bu saldırıdan önce başlamış bir dizi bu. Suriye, Irak ve diğer ülkelerde işledikleri suçlardan yargılanmıyorlar. IŞİD'li en fazla doksan gün tutukluluğun ardından serbest bırakılıyor. Sınır dışı edilenler kaçak ya da sahte kimlikle Türkiye'ye geri geliyor demiş. Okuyun lütfen bu yazı dizisini ve niye hışma uğradığını da anlarsınız. Bu e, gazetecinin yaptığı e, bu yazı dizisi dolayısıyla. Gözaltı sayısı elli bir olmuş. Daha da artabilir. Fakat bu da gösteriyor ki eğer IŞİD'se e, ciddi bir yapılanması var Türkiye'de ve buna yol veren bir otorite var. Yani bunun da altını çizelim. O arada iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üç rakamlarını bilmiyoruz henüz. iki bin yirmi ikide inanç temelli otuz altı saldırı saptanmış. on beşi Alevilere, on beşi Hristiyanlara yönelik imiş. Camilerde de var bu arada. Onu da antiparantez söyleyelim. Daha yeni imama bıçaklı saldırı oldu. Ayrıca bir kaymakam imam dövdü. İnanç özgürlüğü girişiminin e, rakamlarıydı bunlar. Orada Tuncer Murat Cihan cemevinde cenazesi kaldırılıyor. Üzerinde de işte zannediyorum Kur'an ayetleri yazılı bir e, yeşil tabutla e, defnediliyor. Yani e, buradan da e, inancının, yani Katolik inancına mensup olmadığı ya da e, Alevi inancına mensup olduğu gibi bir fikir çıkarılabilir. Dönelim seçim yarışına. Ahlaki yarış. Biri işte Erdoğan'ın Devlet Malzeme Ofisi'nden e, bir e, kepçeyle e, Murat Kurum'u arkadan destekleyerek yarışı e, son derece ne derler avantajlı bir konumda e, belediye başkanlığı yarışına girmesi. Öbür tarafta da İmamoğlu tek başına koşuyor. Ama burada doğru olan taraf, öbür tarafı biliyoruz. Bu hep oldu. on yıldır böyle bütün seçimlerde. İmamoğlu gerçekten tek başına koşuyor. Yani bu seçimde e, yalnız herhangi bir parti C H P dışında destek vermiş değil. C H P içinde de bozurdama var. Birazdan bakacağız. E, o arada e, Kürtler Alevilerle ilgili de bambaşka bir şey e, gündeme geldi, e, ortaya çıktı. Onlara da bakacağız. Fakat ondan önce hatırlatalım, oy pusulasında A K P birinci sırada çıktı. Bu, e, bunu ben tesadüfe yormuyorum. E, hatırlatalım, bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Erdoğan ilk sırada çıkmıştı. Orada dört aday içerisinde ilk sırada Erdoğan çıkmıştı. Burada otuz beş parti içerisinde ilk sırada A K P çıktı. Olasılık hesabı şudur. dört ile otuz beşi çarparsınız. Her iki pusulada da A K P ve Erdoğan'ın birinci sırada çıkma ihtimali nedir diye sorduğunuzda matematik çok açıktır. yüz kırkta birdir. Evet, A K P çok ballı diyen olabilir ama bu yüz kırkta bir oran da e, düşündürücü değil mi? A K P temsilcisi demiş ki ben bile inanamadım. Yarın öbür gün bu konuda gerçekte ne olduğunu anlarız. Orada işte e, A K P pusulada birinci parti olmuş, A K P çok ballı parti falan diyor ama Suat Kılıklıoğlu ki iki bin on dört seçiminde Mansur Yavaş'la birlikte e, koşturuyordu. Azizim, C H P'nin Y S K'da bir temsilcisi var, evlere şenlik diyor Cem Toker'e ce- e, cevap verirken. Biz bu adamı iki bin on dörtte tanıdık. Yıllardır ikaz etmemize rağmen adam hala orada. Bütün kritik seçimlerde Y S K'daydı. Artık kesin kanaatim var. Hiçbir şey tesadüfi değil diyor. Ama dediğim gibi A K P çok ballı parti, tesadüfidir. Tesadüf olmuştur, rastlantısaldır falan diyenler ona inanmaya devam edebilirler. Metropol araştırma iki aday ortaya çıkmışken, yani Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum ismi üzerinden sormuş kime oy verirsiniz diye. kırk bir İmamoğlu, otuz sekiz Kurum demiş. DEM Parti adayı beş nokta altı, İyi Parti adayı iki nokta dokuz almış. Yani Ekrem İmamoğlu şu anda gerçekten de favori ve önde götürüyor. Belediye başkanlığı seçimi Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi değildir. İpi önde götüren, yani yarışı önde tamamlayan, bir oy farkla bile en yakın rakibine fark atan seçimi kazanır. Bakalım otuz bir Mart'a yaklaşırken ne olacak? Şurada iki ay kaldı. Tam iki ay var yani. Tabii şimdi Sözcü Gazetesi'nin bugün manşeti C H P İstanbul'da Dem'le işbirliği yaparsa Türkiye'yi kaybeder diyen Muharrem İnce. Yani şimdi o öyle acayip bir e, medya mahallesi söz konusu ki ya bir dediği bir dediğini tutmayan, bin kere rezil olmuş bir insanı adam yerine koyup hala manşete koyuyorlar. Yani görüşleri önemsiz mi? Türkiye'de bir partinin başında Cumhurbaşkanı adayıydı, şu kadar oy. Yani koy içeride küçük bir yere. Onu hak ediyor zaten. Dün Dersim dediğine bugün orası Tunceli'dir diyor. E, dün e, C H P ile ilçe pazarlığı yaparken bugün C H P demleniyor diyor. Yani bu adamda bir tutarlılık yok ki. Hiçbir biçimde yok. Son üç beş haftaki açıklamalarına baktığınızda da yok. Manşetten veriyorsun yani. Dolayısıyla Türkiye muhalefetinin, muhalif, muhalif güçlerinin veya Türkiye e, muhalefet medyasının ya da muhalefet partilerinin durumu enteresan yani. Bir diğer konu, ortadaki isim e, Battal İlgezdi. E, Ataşehir Belediye Başkanı. Üç dönemdir aday bu adam. E, şey üç dönemdir başkan bu adam. on beş yıldır Ataşehir'de. Karısı da Gamze İlgezdi yanındaki. O da dört dönemdir C H P'de milletvekili. Yani aile boyu biri kadın milletvekili, adam da Ataşehir'de İstanbul'un önemli ilçelerinden biri belediye başkanı. Şimdi bu adam dedi ki, daha yeni videosu var. İşte aday olsam da olmasam da partim için eşek gibi çalışırım dedi. Aday olmayınca da partide Alevi ve Kürt kıyımı var deyip istifa etti. Şimdi böyle de bir durum yani. Acayip. Yani Türkiye muhalefet medyasının hali. O arada Hürriyet'ten bir kulis e, getireyim. C H P ile e, bir e, şeysi var. E, DEM Parti'nin e, pazarlığı var. E, Esenyurt, Adalar ilçeleriyle Mersin ve Adana'nın bazı ilçelerine ilişkin e, bir pazarlık yürüyor. Eğer bu pazarlık olumlu sonuçlanırsa muhtemelen DEM Parti aday çıkarmayacak. Fakat şunu söyleyeyim, Başak Demirtaş'ın e, isminin ortaya atılması, Selahattin Demirtaş'ın hamlesi pek çok hesabı değiştirdi. Başak Demirtaş aday gösterilse de, ben hala gösterilebileceğine ihtimal veriyorum, ayrı bir konu. Ama Başak Demirtaş aday gösterilse de gösterilmese de e, belirleyici oldu. Özellikle Kürt seçmen açısından, Kürt siyasal oyları açısından Selahattin Demirtaş bir yönüyle de Mayıs seçimlerinde siyasete ara vermişti. Tekrar döndü sahalara. Kimse farkında değil. Haftaya dediği bu hafta yani. Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesi kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bugün yarın oylanıp düşürülebilir. Bekir Bozdağ yönetecekmiş meclisi. Nöbetçi başkan o. Daha sonra da işte itiraz süreçleri falan gelişecek, ayrı bir konu. Ömer Faruk Gergerlioğlu hikayesi gibi benzer bir hikaye de olabilir. Ama unutuldu Can Atalay. Kimse hatırlamıyor, hatırlatmıyor. Bir başka konu, tutuklu gazeteci Dicle Müftüoğlu açlık grevine başlamış. on sekiz Ocak'taki sekiz Ocak değil on sekiz Ocak olacak. on sekiz Ocak'taki ikinci duruşmada da tahliye edilmeyince mesleki faaliyetleri kriminaliz, e, kriminalize edilerek hapsedilen bir gazeteci olarak sessizliğe karşı sesimi yükseltiyorum demiş. Bir diğer konu, Kürt İran vatandaşı dört genç idam edildi İran, e, İran'da. İsrail istihbaratı Mossad'la ilişkili oldukları gerekçesiyle. E, ve bu yargılama son derece hızlı bir şekilde sonuçlandırıldı. Bunun iki boyutu var. Birinci boyut, devam eden bir soruşturma, devam eden bir dava. Hakikatin ne olduğunu tam olarak bilmiyorsunuz. Yarın öbür gün bu insanların böyle olmadığı ortaya çıktığında topraktan çıkaramazsınız. İdam cezasının böyle mahsurları var. Yani bugün idam cezası özellikle siyasi gerekçelerle uygulandığında çok geri döndürülemez bir yıkıma yol açıyor. Bir işin böyle bir yanı. İkinci yanı, böyle bir suç işlemişler veya böyle bir kabahatleri varsa bile idam edilmeleri ve idam cezası tartışması. Asıl önemli tarafı da şu. Bu karar Kürt oldukları için, Mossad'la çalıştıkları için, gerçekten suç işlediklerine inanıldığı için İran devleti tarafından değil. Tam da bu konjonktürde gözdağı vermek amacıyla yapıldı. Yani bu infaz gerçekleştirildi. Hızlandırıldı. İran Orta Doğu'da düşük yoğunluklu bir savaş veriyor ve bu idamlarla da hem kendi içindeki ayrılıkçılara ya da işte benzer bir şekilde e, rejim söylemine uygun hareket etmeyenlere hem de dünyaya bir mesaj vermiş oldu. Ben içeride de böyle infazlar gerçekleştiriyorum. Mossad'la ilişkilidir değildir. Yani bu idamlar o yönüyle de konjonktüreldir. Fakat dört gence yazık oldu. İşte yanlarında eşleri ya da nişanlıları, sevgilileri neyse. Dört kadın ağlıyor arkada ve dediğim gibi idam ettiğiniz zaman kişileri artık bu geri döndürülemez. Yarın öbür gün hakları iade edilse bile geri döndürülemez bir konudur. Dört insan gitti. Haklarında daha düne kadar kampanya vardı. Durdurun bu infazları diye ama maalesef bir sonuç vermedi. Dönelim Türkiye ekonomisine. İlk yüzde on beşin aldığı pay uçtu, yüzde seksen beş ise dip yaptı. Uğur Gürses paylaşmış. Yoksullar ve orta sınıf kaybetmiş, gelirden aldıkları pay azalmış. yüzde beşlik üst üç dilimdeki zengin sınıf kazanmış diyor. Dikkat edilirse ilk yüzde beş bir nokta kırk dört, ikinci yüzde beş sıfır nokta kırk dokuz, üçüncü yüzde beş sıfır nokta on üç kazanmış ama ilk yüzde beş bir nokta kırk dört. Diğer yüzde seksen beş ise dip yapmış durumda. Bu iki bin yirmi iki verisi. iki bin yirmi üçü bilmiyoruz. Ama Sezgin Tanrıkulu'nun paylaşımı son derece dikkat çekiciydi. Geçmişte diyor beş kişilik aile sadece üç öğün simit çay yese içse geçinemez deniyordu. Bugün beş kişilik bir aile üç öğün sadece simit çay yiyip içse on üç bin beş yüz lira tutuyor. Emekli maaşı on bin lira demiş Sezgin Tanrıkulu. Bir simitçiyle videosunu da e, X platformunda paylaşmış. Adana portakalının İstanbul'daki fiyatı Londra'dakiyle aynı. Ben burada olduğum için e, bu haber daha çok ilgimi çekti. İbrahim Kahveci paylaşmış. Yani Türkiye'nin e, tarım politikasının berbatlığı da ortada. Yani üç beş lira, üç beş liraya e, narenciye bahçede kalıyor, insanlar toplamıyor. Narenciye çiftçisi, bahçecisi neyse, bahçecilikle yaşamını sürdürenler bizim memlekette Çukurova bahçeci denir. Çokça vardı etrafımızda, şimdi kaldı mı bilmiyorum. Öbür yani tezgahta kırk beş liraya kadar çıkıyor fiyat. Fakat şeye baktığınızda, Londra'ya geldiğinizde aynı ürün daha ucuza alınabiliyor. Direkt yani pound'u İngiliz sterlinini Türk parasına çevirdiğinizde. Tuhaf. Bir başka şey, bu bir havalimanı büfesi de olabilir, fark etmiyor. Kazandibi yahu. Bildiğiniz kazandibi. Tatlı. Yemek de değil, tatlı, yemekten sonra yeniyor. dört yüz kırk T L. Bir başka konu ki bu sefer ben İngiltere'den getiriyorum örneği. Big Mac. Günlük Big Mac endeksini veriyorum size. İngiltere'de Big Mac, McDonald's'taki Big Mac iki nokta kırk dokuz pound. Yani T L'ye çevirdiğinizde doksan altı lira. Türkiye'deki Big Mac ise, bunu da McDonald's'ın bugün sabah Türkiye'deki sitesinden kestim getirdim. yüz seksen lira. Tam iki katı. Yani cebinizde T L koyun gelin, burada yarı fiyatına Big Mac yiyorsunuz. Bu da Big Mac endeksi. Mahve Eğilmez paylaşmış. Antalya'da diyor, geçen yaz altı gecesi otuz beş bin T L olan her şey dahil tatil için bu yıl aynı dönem aynı koşullar için istenen fiyat yüz on bir bin lira.
Profesör, Doçent Doktor Ümit Akçay'ın e, Serpil İlgün'e verdiği söyleşiyi okuyun. Boş, boş tencere örgütlenmediği sürece iktidara zarar vermiyor demiş. Durum bu. Yani tencere boş, tencere de kalmadı ortada ama durum bu. Fransa'da e, tarım ölüyor, çiftçiler e, ölüyor. E, tarım politikalarını protesto etmek amacıyla ücretler pek çok konuda Louvre Müzesi'nde, ben de gittim gezdim. E, gerçekten Louvre Müzesi'nin en çok ilgi gören köşesidir Mona Lisa tablosunun e, olduğu bölüm. Çorbalı saldırı düzenlemişler. Şimdi bu Fransız işçilerine eylem veren bir çevreci grup veya aktivist. Aktivistler yani tarihi esere saldırı falan gibi ele alındı. Bu konu biraz pek öyle değil çünkü e, Mona Lisa tablosu çıplak sergilenmiyor. Önünde bir cam hazne var. Yani cam koruyucu var. At, atılan çorba e, tabloya isabet etmiyor. Bir bu. İkincisi, eğer gerçekten tarihi esere zarar verse halt etmişler diyebilirsiniz. İkincisi, ses getirmeyi amaçlıyorlar ve bütün dünya medyasında ha- haber olduğu için bu aktivistlerin yaptığı ses getirdiler. Konuşturdular konuyu. Bir de işin böyle bir yanı var. Yani ezbere bu iş nasıl olur ki demeyin. Ama ezbere yorum yapacağınız bir konu var. Tanju Özcan ki Bolu'nun C H P Bolu adayı. Yani C H P'de Muharrem İnce ile başladık. Battal Girdi ile şimdi Tanju Özcan. Bu işte pavyon sahnesiyle çok konuşulan bir e, dizi var ya e, şeyde İnci Taneleri dizisi. Şu aralar çok popüler. İzlenme rekorları kırıyormuş. O videoyu paylaşıp babamdan kalan tarlayı sattım, sana Bolu'dan ev aldım diyor. Türkiye'nin en güzel şehri Bolu'ya bekliyoruz. Sonra da bu eleştirilince siliyor tweet'i ve eleştirilere art niyetli ve sapıkça diyor. Senin yaptığın sapıkça. Yani. Ama işte kime ne anlatıyorsun? Bolu'da tekrar aday C H P'den. Yavaş yavaş bağlarken e, Taylor Swift, Taylor Swift doğrusu bu. Taylor Swift e, bir takım deepfake teknolojisiyle veya yapay zeka teknolojisiyle üretilmiş pornografik görüntüleri Twitter'da dolaşıma, yeni adıyla X dolaşıma sokuldu diye epeydir mücadele ediyor kaç gündür. Ee, ve X platformu Taylor Swift aramalarını bloklamış. Enteresan, ilk defa böyle bir şey oluyor. Tabii Taylor Swift gibi dünya çapında bir sanatçı olunca sizin hakkınızda X platformu kayıtsız kalmıyor ama e, bu da enteresan bir tedbir. Artık Taylor Swift'i aramaya kalktığınızda X'te arayamıyorsunuz. En azından belki birkaç gün bu konu devam edecek. Ya da içeride bir temizlik bitene kadar. Çünkü aradığınızda o bahsedilen deepfake ya da yapay zeka ile oluşturulmuş fotoğraflar geliyordu. Son konumuz da ad hominem nedir? Şimdi ad hominem meselesine geçmeden şunu söyleyeceğim. Türkiye'de bir tartışma yürüyor. İşte intihal tartışması. Elif Şafak'ın e, romanını e, Mine Kırıkkanat'tan intihal ettiği ya da oradan esinlenerek romanını yazdı. Şimdi ben o konu benim alanım değil. O konuda bilir kişi olmak lazım. O konuda ehil olmak lazım. Edebiyat eleştirmeni olmak lazım. Yani birkaç yüz kitap okuyacaksınız. Her iki kitabı okuyacaksınız. İntihal nedir ne değildir bakacaksınız. Nereye kadar esinlenme kabul edilir ne? Yani bu uzmanlık meselesi. Ezbere yorum yapmak F on altı F otuz beş meselesinde olduğu gibi benim alanım değil, girmem. Fakat bu meselede Elif Şafak'ın kimliği ya da Mine Kırıkkanat'ın kimliği üzerinden ezbere yorum yapılıyor. Şimdi buna işte ad hominem deniyor. Yani bir argümana cevap verirken argümanı eleştirmekten ziyade argümanı ortaya atan kişinin konuyla ilgisiz bir özelliğini gündeme getirerek fikirlerini çürütmeye çalışma. Sedat Peker'e yaptınız mı? Sedat Peker bir sürü iddia ortaya koydu, yalanlanmamış. E ama o mafyadır, ama o katildir, ama o işte eski sabıkalıdır dediniz mi? Demediniz. İşte kimi yerde iş, e, kullanıyorlar, kimi yerde kullanmıyorlar. Ama o şöyle, ama o böyle. Ama o şucu, ama bu. Ya sen neyi ortaya koymuş? Argüman ne? Yani bununla ele almalısın konuları ve Türkiye'de kimin ne dediğine değil, öncelikle kim demiş ona bakılıyor. Yani sonra işte o şöyleyse böyleyse hemen onu, yani eğer dediği doğru olsa bile, eğer bir haksızlığa uğramışsa bile e, o zaten şudur, o haksızlığa şeydir, müstahaktır. Ya da doğru bir iddia ortaya koymuşsa bile ya da belgeli bir şey ortaya, ama o yalancıdır, o üfürür, o şöyledir, böyledir. Evet. Buna ad hominem deniyor. Kişiyi doğrudan kimliği üzerinden karalama veya farklı bir argümanla karalama safsatası diyor ve bir manşeti de böylelikle toparlıyoruz. Hafta sonu gündemi biraz daha ağırlıklı konuştuk. Yarın tekrar yeni bir manşet yayınında buluşmak umuduyla hoşça kalın.